Merhaba hanımlar beyler. Bugün on beş Şubat iki bin on beş. Güzel bir pazar öğlen saatleri. Barbie Hanım şu anda köşede güzel güzel uzanıyor. Şimdi bakalım Barbie'yi biraz hareketlendirelim. Barbie gel şuradan bakalım dışarıya kızım. Dışarıya bakalım mı Barbie? Yukarı dışarı bakalım mı? Şuradan bahçeye doğru yavaşça ayakkabımızı düşürelim bakalım. Allah! Barbie. Ay ayakkabım düştü aşağı kızım. Barbie. Barbie. Ayakkabım düştü aşağıya kızım. Ayakkabım düştü Barbie. Hadi koş bahçe, bahçeden al gel kızım. Barbie ayakkabım düştü. Git bahçeden al gel koş. Hadi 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 hadi. Hadi. Kalk. Kalk. Koş. Hadi. Hayır hayır hayır. Bahçeden bahçeye düştü. Gel. Gel buraya gel. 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 Gel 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 gel. Aferin. Koş bahçede bak ayakkabım düştü bahçeye. Barbie. Bak ayakkabım düştü bahçeye. Koş bahçeden al gel. Hadi hadi. Bahçeye bahçeye hadi. Bahçeye hadi bahçeye. Koş al gel. Koş bahçeye in ayakkabımı al gel. Hadi kızım. Bakalım ne yapacak Barbie Hanım. Bahçeye gönderdik. Acaba gezmeye mi gitti? Yoksa ayakkabımızı almaya mı gitti? Getir getir getir. Aferin kızıma benim. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin. Aferin benim bir tanecik kızım. Aferin benim bir tanecik kızım. Gel yanıma şöyle. Gel ha. Otur bakalım. He. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Barbie. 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 Bana bakar mısın? Barbie. Barbie. Bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Barbie bak ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun? Sen beni seviyor musun? Barbie. Ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun kızım? Hı?
Barbie. Barbie. Sen beni seviyor musun? Hı? Benim güzel kızım. Evet. Barbie Hanım'ın gösterisi burada sona erdi. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Barbie'yi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin ya da bize abone olun.